Sabah erken saatlerde Ege'ye bakan küçük Sarıçam kasabası henüz uyanıyordu. Meryem pansiyonun ahşap verandasında oturmuş, elinde defterle günü planlıyordu. Martı sesleri ve uzaktan gelen çay bardaklarının şıngırtısı ona kısa bir huzur anı veriyordu. Büyükannesinden kalan bu pansiyon, onun için sadece bir iş değil, aynı zamanda geçmişi ve sığınağıydı. Yorgundu ama alışkındı. Sabah sakinliği, akşama kadar sürecek koşuşturma öncesi tek nefesiydi. Kapıdan içeri komşusu Funda girdi. Yüzünde alışıldık bir gülümseme vardı, elinde ise buharı tüten bir fincan. "Sana iyi gelecek," dedi. Ada çayıyla karışık, biraz da rahatlatıcı. Tam o sırada bahçenin demir kapısından Nermin Nine belirdi. Sarı yazması omzuna düşmüş, adımları yavaştı ama bakışı keskindi. Fincanı görünce durdu. Meryem'e doğru eğildi. "Onu içme kızım," dedi alçak ama kesin bir sesle. "İçinde hayır yok." Meryem irkildi. Funda'nın eli bir an havada asılı kaldı. Bu hikaye gerçek olaylardan esinlenilmiş, eğlence amacıyla uyarlanmış ve özel olarak oluşturulmuştur. Hey, kanala abone olmayı unutmayın, ücretsiz. Ayrıca yorumlarda videoyu hangi şehirden izlediğinizi de söylemeyi unutmayın. Hikayelerimizin nerelere kadar gittiğini bilmek çok hoşuma gidiyor. Meryem gülümsemeye çalıştı ama içindeki sıkıntı dinmedi. "Nine," dedi, "Funda kötü bir şey yapmaz." Nermin Nine başını iki yana salladı. "Bazen kötülük şefkat kılığında gelir. Dinle beni." Meryem kararsız kaldı. Günlerdir uykusuzdu, pansiyonun işleri, hastalığı yüzünden evden çıkamayan eşi Rıza, bitmeyen sorumluluklar. Bir yudum içse belki rahatlayacaktı. Ama Nermin Nine'nin bakışı, yılların verdiği bir bilgelikle onu durdurdu. Sessizce ayağa kalktı. Fincanı aldı, verandadan bahçeye indi. Büyükannesinden kalma, en sevdiği orkide pencerenin önünde duruyordu. Meryem, fincandaki çayı toprağa döktü. Toprak hızla sıvıyı emdi. Funda'nın yüzü gerildi. "Ne yapıyorsun Meryem?" "İçimden gelmedi," dedi Meryem kısaca. Nermin Nine arkasını dönerken mırıldandı. "Doğru olanı yaptın." Meryem verandaya geri döndüğünde, kalbindeki huzur yerini tuhaf bir ağırlığa bırakmıştı. Bir fincan çayla başlayan bu sabahın hayatını kökten değiştireceğini henüz bilmiyordu. Meryem o gün pansiyonun kapısını açtığında omuzlarındaki yük daha da ağırlaştı. Sarıçam'a gelen misafirler erken kahvaltı isterdi. Çay demlenecek, odalar havalandırılacak, çarşaflar değişecekti. Büyükannesinin fotoğrafı resepsiyonun arkasında asılıydı. Meryem her sabah ona bakar, sessizce güç toplamaya çalışırdı. Bu pansiyonu tek başına ayakta tutmak kolay değildi ama başka seçeneği yoktu. Üst kattaki odadan boğuk bir ses geldi. "Meryem! Meryem!"
Bu sesi duyduğunda içi daraldı. Eşi Rıza yine bir kriz geçiriyordu. Hızla merdivenleri çıktı. Rıza yatağın kenarında oturmuş elleri titriyordu. Gözleri korkuyla doluydu. "Nefes alamıyorum" dedi. "İlaçlarım nerede?" Komodinin çekmecesini açıp kutuları çıkardı. Saatini kontrol etti. Doz saati gelmemişti ama Rıza'yı sakinleştirmenin başka yolu yoktu. Bir bardak suyla ilacını uzattı. "Buradayım," dedi yumuşak bir sesle. "Geçecek." Rıza içtikten sonra yatağa uzandı. Bir süre sonra nefesi düzeldi ama Meryem'in içindeki yorgunluk daha da derinleşti. Günlerdir doğru dürüst uyumamıştı. Gece misafirlerin istekleri, sabaha karşı Rıza'nın krizleri, kendine ayırdığı tek bir an bile kalmamıştı. Aşağı indiğinde telefon çaldı. Tedarikçi ödemeyi hatırlatıyordu. Ardından mutfakta bir tabak kırıldı, sonra da resepsiyona yeni gelen misafirler girdi. Meryem hepsine yetişmeye çalışırken yüzünde zoraki bir gülümseme vardı. Öğleden sonra bahçeye çıktığında sabah çayı döktüğü orkideye baktı. Yaprakları hala canlıydı ama toprağın rengi değişmiş gibiydi. Nermin Nine'nin sözleri kulaklarında çınladı. İçine bir kurt düştü ama onu hemen bastırdı. Hayatında zaten yeterince sorun vardı, bir de şüphelerle uğraşamazdı. Akşamüstü Rıza yeniden seslendi, bu kez sesi daha sinirliydi. "Doktorum aradı mı? İlacım bitiyor" dedi. Meryem başını salladı. "Yarın alırım" dedi. "Merak etme." Ama kendi kendine fısıldadı. Ne zamandır her şeyi ben taşıyorum. Yorgunluğu artık sadece bedensel değildi, kalbi de tükeniyordu. O gece yastığa başını koyduğunda sabahki fincan çayı ve Nermin Nine'nin uyarısı zihninde dönüp durdu. Bir şeyler yolunda değildi ve Meryem bunu derinden hissediyordu. Akşam ezanı sarıçamın üstüne çökerken Meryem mutfakta tek başına oturuyordu. Elinde bez aynı tezgahı defalarca silmişti ama aklı başka yerdeydi. Nermin Nine'nin sesi gün boyu kulaklarından gitmemişti. İçinde hayır yok. Bu söz basit bir uyarıdan fazlası gibi hissettiriyordu. Kapı aralandı. Nermin Nine sessizce içeri girdi. Meryem onu görünce irkildi. "Nine, buyur" dedi. "Bir şey mi oldu?" Yaşlı kadın sandalyeye oturdu, ellerini dizlerinde birleştirdi. "Sabah seni uyardım ama içim rahat etmedi" dedi. "O çay temiz değil." Meryem derin bir nefes aldı. "Ben zaten içmedim" dedi. "Orkidenin toprağına döktüm." Nermin Nine'nin yüzü bir anlığına karardı. "İyi yapmışsın" dedi ama sesi endişeliydi.
Bazı niyetler insanı değil, dokunduğu her şeyi zehirler. Bu söz Meryem'in içini ürpertti. Funda neden böyle bir şey yapsın ki, diye sordu. Yıllardır tanırım. Nermin Nine ayağa kalktı, kapıya yönelirken durdu. Kızım, dedi, herkes göründüğü gibi değildir. Gözün açık olsun, özellikle de en yakındakilere karşı. Kadın gittikten sonra ev daha da sessizleşti. Meryem, Rıza'nın odasından gelen düzenli nefes seslerini dinledi. Ona baktığında acıma ve yorgunluk iç içe geçiyordu. Onun için her şeyini feda etmişti. Gençliğini, hayallerini, hatta sağlığını. Bahçeye çıktı. Akşam serinliği çökmüştü. Orkidenin yanına eğildi, toprağı parmaklarıyla hafifçe yokladı, nemliydi. Belki de Nine abartıyor diye düşündü. Ama kalbinin derininde mantığa sığmayan bir tedirginlik vardı. O gece uyuyamadı. Rıza bir kez daha kriz geçirince ilaç verdi, başında bekledi. Saatler ilerledikçe Meryem'in zihni geçmişle doldu. Funda'nın son zamanlardaki aşırı ilgisi, Rıza'nın doktordan sık sık bahsetmesi, kendi bitmeyen halsizliği, hepsi bir sisin içinde birleşiyordu. Sabaha karşı pencerenin önünde duran orkideye son bir kez baktı. Yaprakları ay ışığında donuk görünüyordu. Meryem'in içinden anlaşılmaz bir korku geçti. Sanki döktüğü o çay sadece toprağa değil, hayatının tam ortasına da sızmıştı. Ve bu sessiz gecenin ardından hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Sabah olduğunda Meryem alışkanlıkla gün doğmadan uyandı. Pansiyonun koridorları sessizdi, sadece uzaktan gelen dalga sesi duyuluyordu. Üzerine hırkasını alıp bahçeye çıktı. Gözleri istemsizce pencerenin önündeki orkideye kaydı. Bir adım attı, sonra durdu. İçine soğuk bir şey oturdu. Orkidenin yaprakları sarkmıştı. Canlı yeşil yerini mat, solgun bir renge bırakmıştı. Toprak kararmış, çiçeğin gövdesi neredeyse kırılacak gibi incelmişti. Meryem dizlerinin üzerine çöktü. "Hayır," diye fısıldadı. Etrafına baktı. Sadece orkide değil, yanındaki sardunyalar da aynı haldeydi. Birkaç gün önce capcanlı olan bitkiler sanki bir gecede canlarını teslim etmişti. Parmaklarıyla toprağı eşeledi. Ağır keskin bir koku yükseldi. Kalbi hızla çarpmaya başladı. O an Nermin Nine'nin sesi zihninde yankılandı. Dokunduğu her şeyi zehirler. Meryem ayağa kalktı, nefesi daralmıştı. Bu normal değildi. Bir çayın bitkileri bu kadar kısa sürede öldürmesi mümkün müydü? Ellerini yüzüne götürdü, titriyordu. Gözleri doldu ama ağlayamadı. Şok, gözyaşlarından daha güçlüydü. Arkasından bir ses geldi. "Ne oldu?" diye sordu Rıza.
Meryem irkilerek döndü. Rıza kapıda duruyordu, yüzünde alışıldık o yorgun ifade vardı. "Çiçekler," dedi Meryem, sesi kısık çıktı. "Hepsi ölmüş." Rıza omuz silkti. "Belki fazla sulamışsındır," dedi umursamazca. "Abartıyorsun." Bu kayıtsızlık Meryem'in içini daha da acıttı. Dizlerine kadar gelen yorgunluk bir anda öfkeye dönüştü. "Hepsi bir gecede mi ölür Rıza?" dedi. "Dün iyilerdi." Rıza cevap vermeden içeri döndü. Meryem onun arkasından baktı, kalbi sıkıştı. İlk kez yanında durması gereken adamın ona ne kadar uzak olduğunu hissetti. Bahçede tek başına kaldı. Ölmüş çiçeklere bakarken sabah içmediği o çay gözünün önüne geldi. Eğer içseydi, düşüncesini tamamlayamadı. Midesi bulandı. O an bunun bir tesadüf olmadığına emin oldu. Bir şeyler çok yanlıştı. Meryem hayatında ilk kez gerçekten korktu. Bu korku sadece çiçekler için değil, kendi canı içindi ve artık görmezden gelmeyeceğini biliyordu. Meryem o sabah pansiyonu misafirlere emanet edip odaya kapandı. Ellerinin titremesi geçmemişti. Ölmüş çiçeklerin görüntüsü gözünün önünden gitmiyor, Rıza'nın umursamaz tavrı içini kemiriyordu. "Fazla sulamışsındır." Bu söz kulağında yankılanıp durdu. İçgüdüleri ona gerçeğin bundan çok daha karanlık olduğunu fısıldıyordu. Rıza banyodayken komodinin üzerinde duran telefonuna gözü takıldı. Normalde bunu yapmazdı, mahremiyete inanırdı. Ama bu kez içindeki ses daha baskındı. Telefonu eline aldı. Ekran kilidi açıktı. Mesajlar uygulamasını açtığında kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. En üstte Funda'nın adı vardı. Parmakları donmuş gibiydi ama yine de konuşmayı açtı. "Her şey hazır. Çay işe yararsa birkaç hafta içinde onu dinlenmesi gerekiyor diye kliniğe yatırırız. Pansiyon senin üstüne geçer, doktor da tamam." Meryem'in boğazı kurudu. Mesajlar ardı ardına geliyordu. "Merak etme, dozu ayarladık. Bitkiler bile dayanamadıysa insan hiç dayanamaz." Telefon elinden düşecek gibi oldu. Nefesi kesildi. Dizlerinin bağı çözüldü, yatağın kenarına oturdu. Gözleri ekrana kilitlenmişti ama gördüklerini anlamak istemiyordu. Kocası, yıllardır baktığı, ilaçlarını saat saat verdiği adam ve en yakın arkadaşı ona bunu mu planlamışlardı? Bir mesaj daha vardı, gönderen Rıza'ydı. "Biraz daha sabret, o zaten çok yorgun, kimse şüphelenmez."
Meryem'in içinden bir şey koptu. Sessizce ağlamaya başladı, eliyle ağzını kapattı ki sesi duyulmasın. Şimdi her şey yerine oturuyordu. Funda'nın aşırı ilgisi, Rıza'nın son zamanlardaki soğukluğu, doktor randevuları, hepsi bir oyunun parçasıydı. Banyodan su sesi kesildi. Meryem panikle telefonu yerine bıraktı, yüzünü sildi. Aynaya baktığında tanıyamadığı bir kadın gördü. Gözleri kan çanağına dönmüş, yüzü solgundu. Ama o bakışta yeni bir şey vardı. Korkunun içinden doğan bir kararlılık. O an anladı. Eğer sessiz kalırsa sıradaki kurban kendisi olacaktı. Çaydan kurtulmuştu ama plan bitmemişti. Kalbi hala hızla atıyordu ama artık bir karar vermişti. Bu ihaneti içine gömmeyecekti. Meryem ilk kez sadece hayatta kalmak için değil, adalet için de savaşması gerektiğini hissetti. Ve bunun bedeli ne olursa olsun geri adım atmayacaktı. Meryem o evden çıkarken dizleri hala titriyordu ama adımları kararlıydı. Rıza'ya başının ağrıdığını, biraz hava almaya çıkacağını söyledi. O da her zamanki gibi başını sallayıp sustu. Kapı kapandığında Meryem derin bir nefes aldı. İçinde kopan fırtınaya rağmen yüzüne sakin bir ifade yerleştirmeye çalıştı. Panik hata getirirdi. Oysa onun artık hataya tahammülü yoktu. Sarıçam'ın dar yolunda yürürken gözleri doldu ama ağlamadı. Yardıma ihtiyacı vardı. Ama kime? Funda'ya gidemezdi. Nermin Nine'ye gitmeyi düşündü ama onu bu yükün altına sokmak istemedi. O an yol kenarında bir kalabalık fark etti. Bir araba durmuştu. Yerde hareketsiz yatan bir köpek vardı. Küçük, kahverengi, kanlar içindeydi. Meryem hiç düşünmeden koştu. "Yaşıyor mu?" diye sordu telaşla. Şoför başını salladı. "Nefes alıyor ama kötü durumda" dedi. "Ben veteriner değilim." Meryem köpeğin başını okşadı, gözleri yarı açıktı. "Dayan," dedi fısıltıyla. "Ne olur dayan." Tam o sırada beyaz önlüklü bir adam arabadan indi. Sakin ama hızlı hareket ediyordu. "Ben veterinerim" dedi. "Arabamı alalım hemen." Köpeği dikkatlice taşıdılar. Klinik yakındı. Meryem arabaya binerken hala ağzından tek bir kelime çıkmıyordu. Kalbi, az önce öğrendiği ihanetle, şimdi bu canın hayatı arasında sıkışmıştı. Klinikte adam köpeği sedyeye yatırdı. "Şansı var" dedi. "Ama zamanla yarışıyoruz." Meryem duvara yaslandı. Bacakları onu zor taşıyordu. "Ben Meryem," dedi sonunda. "Size teşekkür ederim." "Kemal," dedi adam. "Merak etmeyin, elimden geleni yapacağım."
Bir süre sonra Kemal eldivenlerini çıkarıp yanına geldi. Köpek yaşayacak dedi. Güçlü çıktı. Meryem'in gözlerinden yaşlar aktı. Bu kez tutmadı kendini. Bugün ilk iyi haberim bu, dedi titrek bir sesle. Kemal ona dikkatle baktı. İsterseniz bir çay için dedi. Yüzünüz bembeyaz. Meryem başını salladı. Çay kelimesi içini ürpertse de artık kaçamazdı. Aslında, dedi sesi kısılarak. Size anlatmam gereken bir şey var. O an, yabancı bir veterinere hayatının en karanlık sırrını açmanın eşiğinde olduğunu bilmiyordu. Ama kader bazen insanı tam en çaresiz anında doğru kişiyle karşılaştırırdı. Meryem, belki de ilk kez yalnız olmadığını hissetti. Meryem, kliniğin küçük bekleme odasında sandalyeye oturduğunda içindeki düğüm daha fazla dayanamadı. Kemal karşısına geçti, acele ettirmeden, yargılamadan baktı. Bu bakış, Meryem'in haftalardır hissetmediği bir güven duygusu uyandırdı. Bana inanmayabilirsiniz diye başladı Meryem, ellerini kenetleyerek. Ama biri beni öldürmeye çalışıyor. Kemal'in kaşları hafifçe çatıldı ama sesi sakindi. Kim? Diye sordu. Ve neden böyle düşünüyorsunuz? Meryem derin bir nefes aldı ve her şeyi anlattı. Funda'nın getirdiği çayı, Nermin Nine'nin uyarısını, ertesi sabah ölen çiçekleri, sonra Rıza'nın telefonundaki mesajları. Kelimeler ağzından döküldükçe yük biraz daha hafifliyordu ama gerçek daha da ağırlaşıyordu. Kemal başını salladı. Anlattıklarınız tesadüf değil, dedi net bir tonla. Bu açıkça planlanmış bir zehirleme girişimi. Meryem irkildi. Bir başkasından duymak gerçeği daha da sert kılıyordu. Ne yapacağımı bilmiyorum dedi. Kanıtlar var ama yetmez diye korkuyorum. Kemal düşündü. Çayı hala saklıyor musunuz? Birazı fincanda kalmıştı dedi Meryem. Atmadım. Çok iyi, dedi Kemal. Toksikoloji analizi yapılabilir. Ayrıca mesajların ekran görüntülerini almanız lazım. Silinmeden. Meryem ilk kez umutla baktı. Yardım eder misiniz? Diye sordu çekinerek. Kemal tereddüt etmedi. Elbette, dedi. Bu bir suç ve siz yalnız değilsiniz. O anda Meryem'in omuzlarından yıllardır taşımak zorunda kaldığı yükün bir kısmı indi. Yine de tehlike geçmemişti. Eve dönmesi gerekiyordu, rol yapmaya devam etmeliydi. Kimse şüphelenmemeliydi. Klinikten çıkarken Kemal onu kapıya kadar uğurladı. Dikkatli olun dedi. En küçük ayrıntıyı bile atlamayın. Meryem başını salladı. Artık korkmuyorum dedi. Sadece hazırlıklıyım. Eve döndüğünde Rıza koltukta oturuyordu. Nerede kaldın diye sordu. Meryem sakin bir gülümseme takındı. Biraz yürüdüm dedi.
İyi geldi. Ama içinden başka bir ses konuşuyordu. Artık oyunu biliyordu. Ve bu oyunu onların sandığı gibi bitirmeyecekti. Şimdi sıra kanıt toplamaktaydı. Her mesaj, her damla, her yalan, hepsi gün yüzüne çıkacaktı. Takip eden günler Meryem için sessiz bir savaş gibiydi. Gündüzleri pansiyonu işletiyor, geceleri Rıza'nın yanındaki rolünü kusursuzca oynuyordu. Gülümsüyor, çay demliyor, ilaç saatlerini soruyordu. İçinde kopan fırtınayı kimse fark etmemeliydi. Her bakış, her kelime artık ölçülüydü. İlk fırsatta Rıza'nın telefonunu yeniden eline aldı, bu kez daha sakindi. Mesajların ekran görüntülerini aldı, tarih ve saatleri tek tek kaydetti. Funda ile olan konuşmaların arasına serpiştirilmiş ses kayıtlarını fark etti. Kulaklarını tıkamak istercesine gözlerini kapadı ama durmadı. Gerçek, ne kadar acıysa o kadar gerekliydi. Ertesi gün fincanda kalan çayı küçük bir cam şişeye aktardı. Eldiven kullandı, kapağını sıkıca kapattı. Kemal'le mesajlaştılar. Onun yönlendirmesiyle numuneyi şehir merkezindeki bağımsız bir laboratuvara götürdü. Formları doldururken elleri titredi ama imzası netti. Bu imza korkunun değil, kararlılığın imzasıydı. Günler sonra sonuçlar geldi. Çayda insan sağlığı için son derece tehlikeli bir madde tespit edilmişti. Düşük dozda uzun süreli alımda bilinç kaybı ve kalıcı hasar riski vardı. Meryem kağıdı elinde tutarken Orkide'nin bir gecede nasıl öldüğünü artık biliyordu. Kendi hayatının da pamuk ipliğine bağlı olduğunu düşündü. Kemal'le buluştuklarında ses kayıtlarını ve mesajları birlikte incelediler. "Burada bir üçüncü kişi daha var," dedi Kemal. "Doktor. Reçetelerle oynanmış. Meryem'in içi buz kesti. Rıza'nın psikiyatristi, güvendiği her randevuda dinlenmesi şart diyen adam." Kemal, tanıdığı bir adli tıp uzmanıyla konuştu. Reçetelerin ve ilaçların incelenmesi için süreç başlatıldı. Her parça yerine oturuyordu. Plan sandıklarından daha büyüktü ama kanıtlar da öyle. Meryem artık beklemeyecekti. Son hamleyi kendisi yapacaktı. Hepsini bir araya getirecek, maskeleri düşürecekti. O akşam Rıza'ya döndü. "Yarın akşam yemek yapacağım," dedi yumuşak bir sesle. "Funda'yı da çağıralım. Uzun zamandır gelmedi." Rıza'nın yüzünde kısa bir şaşkınlık belirdi, sonra silindi. "Olur," dedi. "İyi fikir." Meryem mutfağa geçtiğinde kalbi göğsünü zorluyordu. Her şey hazırdı. Artık kaçış yoktu. Ertesi akşam gerçekler sofraya konacaktı. Ve bu kez zehir değil, adalet servis edilecekti. Akşam olduğunda pansiyonun arka salonu her zamankinden daha sessizdi. Masa özenle hazırlanmıştı. Beyaz örtü, büyükannenin eski porselenleri, taze ekmek kokusu.
Meryem mutfakta son dokunuşları yaparken aynada kendine baktı. Yüzü sakindi ama gözleri her şeyi anlatıyordu. Bu sakinlik bir fırtına öncesiydi. Kapı çaldı. Funda içeri girdi, abartılı bir neşeyle. "Ne güzel kokuyor," dedi. "Seni böyle görmek iyi geldi." Rıza salondan seslendi. "Otursana Funda, Meryem birazdan gelir." Meryem tepsiyi masaya bıraktı, karşılarına geçti. Sandalyeye oturmadı. "Yemeğe başlamadan önce bir şey göstermek istiyorum," dedi. Funda'nın gülümsemesi dondu. "Ne gibi?" Meryem telefonunu çıkardı. Ekrana yansıyan ilk mesajla odadaki hava değişti. Rıza'nın yüzü bembeyaz oldu. "Bu da ne şimdi?" diye kekeledi. "Bu," dedi Meryem sakin ama net bir sesle, "beni zehirlemek için yaptığınız plan." Funda ayağa fırladı. "Saçmalıyorsun," diye bağırdı. Meryem devam etti. Ses kayıtlarını açtı. Reçeteler, doz konuşmaları, kimse şüphelenmez cümlesi. Her şey bir bir ortaya döküldü. Rıza'nın başı öne düştü. Funda'nın sesi titredi. Ben, ben sadece yardım etmek istemiştim." "Yardım mı?" "Orkidelerim bir gecede öldü," dedi Meryem. "Ben ölseydim buna da kaza mı diyecektiniz?" O an kapı sertçe açıldı. Üniformalı polisler içeri girdi. Arkalarından Kemal göründü. Masaya doğru ilerlediler. "Rıza Yılmaz ve Funda Kara," dedi başkomiser, "zehirleme teşebbüsü ve dolandırıcılık suçlarından gözaltındasınız." Rıza ayağa kalkmaya çalıştı ama dizleri tutmadı. Funda ağlamaya başladı, sesini yükseltti, yalvardı, kimse dinlemedi. Kelepçeler takılırken Meryem içindeki düğümün çözüldüğünü hissetti. Bu bir zafer çığlığı değildi, derin bir nefesti. Polisler çıkarken Meryem sandalyesine oturdu. Ellerini masanın üstünde birleştirdi. Gözleri doluydu ama bu kez korkudan değil. Aylar süren karanlık ilk kez aralanmıştı. Adalet kapıdan içeri girmişti ve artık geri dönmeyecekti. Aylar sonra Sarıçam bambaşka bir renge bürünmüştü. Pansiyonun cephesi boyanmış, odalar aydınlanmış, bahçe yeniden nefes alır olmuştu. Meryem sabahları verandaya çıktığında artık omuzlarında eski ağırlığı hissetmiyordu. Büyükannesinin fotoğrafına baktığında ilk kez suçluluk değil, huzur duyuyordu. Bu evi korumuştu. Kendini de. Mahkeme süreci beklediğinden uzun sürmedi. Toplanan deliller, mesajlar, ses kayıtları ve toksikoloji raporları her şeyi açıkça ortaya koymuştu. Rıza, Funda ve işbirliği yapan doktor cezalarını aldılar. Meryem duruşma salonundan çıktığında güneş gözlerini kamaştırmıştı. O an gerçekten özgür olduğunu anladı. Pansiyonun bahçesinde yeni orkidelere yer açtı. Bu kez toprağı kendi elleriyle hazırladı, fidanları özenle dikti. İlk tomurcuklar açtığında Meryem gözyaşlarını tutamadı. Bu çiçekler sadece güzellik değil, yeniden doğuştu.
Hayatı sessizce ama kökten değişmişti. Sosyal hizmetlerle yaptığı görüşmelerin ardından küçük bir kız çocuğunu evlat edindi. Ev artık çocuk kahkahalarıyla doluydu. Meryem geceleri onu yatırırken kalbinde yıllardır eksik olan bir parçanın tamamlandığını hissediyordu. Kemal'le ilişkileri zamana yayıldı, acele etmediler. Önce dostluk, sonra güven geldi. Akşamları bahçede çay içerken uzun suskunluklar bile huzur vericiydi. Meryem artık birine yaslanmanın zayıflık olmadığını öğrenmişti. Bir sabah bahçedeki orkidelerin tamamen açtığını gördü. Renkleri canlı, duruşları güçlüydü. Gülümsedi. Hayat ona en karanlık yerden vurmuştu ama o ayakta kalmıştı. Artık korkuyla değil, umutla bakıyordu yarına. Henüz kanala abone değil misiniz? Hemen abone olun, ücretsiz. YouTube'un size bu tarz daha fazla hikaye sunmasına yardımcı olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir arkadaşınızla paylaşın ve yorumlarda bu dokunaklı hikaye hakkında ne düşündüğünüzü belirtin. Kocaman öpüyorum ve çok yakında görüşmek üzere.